Hocam gündemi değiştirmek istedi. Hürriyet'in haberi. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş'le dün derbiyi konuştuk.
İsmail Er'in Hürriyet'teki röportajı.
İsmail Haber'in haberi. Evet. Biz futbolumuzla izleyenlere hep keyif veriyoruz. Bu kazanırken de böyle, kaybederken de böyle. Galatasaray'ın sorunları vardı ve derbide biz galip gelmeyi bildik.
Evet, şimdi bu bölümü lütfen daha böyle şimdi okuyacağın kısmı böyle kelime kelime okuyup bir de bana anlatırsan çok sevinirim.
Şunu doğru dürüst oku diyor.
Ben anlayamadım hakikaten. Sen anlayabildin mi acaba diye.
Okuyorum, tamam. Başarılı insan bazen kendine de rakip olur.
Evet.
Ben burayı anladım.
Anladım, ben anladım.
Tamam. Güzel kadında çirkin bir taraf görürsün ama çirkin bir kadında güzel taraf göremezsin.
Çünkü
Yani cümle olarak baktığın zaman katılmıyorum.
yok, devam var ama.
Çünkü ona hiç o gözle bakmazsın. Şimdi oldu.
Heh.
Anladım.
Evet. Bunun konumuzla alakasını ben onu anlayamadım.
İyi oynayıp gol atmak önemli. Ben bunu da anladım.
Tamam ama bir üsttekiyle bağlantıyı anladın mı?
Ama bizim için her zaman en önemli şey güzel futbol sergilemektir. Bunu da anladım. Hepsini anladım.
Ha, kelime kelime anladım. Konteksten bağlama anladım.
Hepsini bir arada <laughs> onun için bakalım anlarız onu da.
Ha. Bağlama anlayabildim yani. Güzel kadında çirkin bir taraf görürsün ama çirkin bir kadında güzel taraf göremezsin çünkü ona o gözle bakmazsın. Tamam, okey.
Ya biz bak bu ne biliyor musun?
Bunun Beşiktaş'la alakasını çözemedim. Hı.
Söyleyeyim mi sana? Bu Beşiktaş'ta değil hocayla alakalı bir şey. Hocanın hayata bakışıyla, duruşuyla alakalı bir şey söylemiş aslında.
Hı.
O da şu, bizim burada her zaman söylediğimiz şey. Hoca hiçbir zaman tamamdır, mükemmeldir, oldu bu iş, işte budur demiyor.
Ha.
Her zaman
Düzeltecek bir şey var.
düzeltilecek bir şey var onun hayatında. Yani bir futboldan söz ediyoruz tabii. Ama onun kişisel özel hayatı nasıldır? Onu burada konuşacak değiliz.
Ama biliyorsun bir laf vardır.
Ama futbola dair evet.
Bozuk değilse tamir etme diye.
İşte o hoca
Öyle ona katılmıyor.
öyle düşünmüyor.
Şimdi Mustafa Denizli'nin de mesela şeyi vardı ya basın toplantısında galiba Astana maçından sonra zamanında alınması gereken tedbirler başarı geldiği için alınmadığı için bugün daha büyük problemler ortaya çıktı.
Şimdi
Belki birleştirebilir miyiz bunu?
olabilir, olabilir. Yani şimdi bozuk değilse tamir etme. Aslında orada da anlatılmaya çalışılan şey şu. Bozarsın.
<laughs>
<laughs> Değil mi? O da başka bir durum. Hani hangisi doğru? Ama hoca bu felsefeyle kazanıyor.
Ama şöyle de güzel bir taraf var.
Başarılı bir teknik direktör.
Bir futbol teknik direktörünün bir maçla ilgili verdiği röportajda bayağı böyle çözümleme yapmak zorunda kalmak da güzel bir beyin jimnastiği.
Evet.
Başka bir çıta, başka bir yere yükseltmiş oluyor yani entelektüel tartışmayı.
Evet. Aynen öyle.
İyi, güzel.
Peki.
Ben hala anlamadım ama <laughs> en azından kafayı yoruyoruz yani.
Öyle mi?
Anladığın taraflar var canım.
Anladığım taraflar var. Parça parça anladım. Bağlamı çözemedim. Konunun Beşiktaş'la alakasını çözemedim.
Beşiktaş'la alakası yok zaten. Hocanın futbola bakışıyla şeyi var, alakası var.
Genel hayatla alakalı bir şey. Ha, anladım. Okey. Tamam.
Mustafa hocamı çok severim, dostumdur. Çoğu yorumuna da katılırım ama derbi sonrası söylediklerine katılmıyorum. Nedense her maç iyi oynamamıza rağmen böyle şeyler konuşuluyor ve işin seyri değiştirilerek iyi oyunumuz gölgeleniyor. Mustafa Hoca gündemi değiştirmek istedi. Medyada buna yardımcı oldu.
Normal yani Mustafa Hoca'nın, çünkü hani dün de söyledim, sen yoktun gerçi ama Mustafa Hoca'nın maç, yani bu maçta kendi takımıyla ilgili bir konuşma yapması mümkün değildi.
Dün bir seyahatim vardı, evet.
İki şey yapabilirdi. Beşiktaş'ın ne kadar iyi olduğunu vurgulayıp bunun altını çizebilirdi. Yani hakikaten mükemmel oynadılar. Yapacak hiçbir şey. Ama bunun etkileri başka olurdu. Hem Galatasaray kamuoyu üzerinde hem oyuncuları üzerinde. Ya oraya sen niye geldin o zaman? Cevap verilir çünkü o tip durumlarda. Bir Beşiktaş güzellemesi yaparsan. Kendi takımıyla ilgili söyleyecek iyi bir şey yok. Çünkü topyekün bir düzeltmeye gitmesi lazım. Tamirattan ötesi bir şey lazım orada. O zaman ne yapacak? Başka bir şeyle ilgili konuşacak. Başka bir şeyle ilgili hakikaten oyun içinde hissetmiştir öyle bir şey. Doğru olduğunu düşünmüyorum ben. Yani, ama evet, Şenol Hoca'nın dediği gibi bir çeşit gündemi değiştirmek.
Evet.
Bu anlaşılmayacak bir şey de değil.
Şimdi rakip takımın hocası da Şenol Güneş de bunu söyler.
Bunu söylüyor. Evet.
Dolayısıyla tamam.
Ya medya buna yardımcı oldu. Bence olmadı, hemen ne alakası var dedi bütün medya. Yani yazılarında genelde hani Galatasaray aleyhine hiçbir şey yazmayanlar bile ya hoca ne alakası var dedi.
Benzeri, yalnız Şenol Hoca da benzeri bir şey yapıyor. Şenol Hoca da hani söylediği şeyi yapıyor.
Evet.
O da başka bir şey durum yaratmaya çalışıyor.
O da başka bir yere getiriyor, doğru.
Evet.